Herkese merhaba. Afganistan Yüksek Öğretim Bakanlığı üniversitelere bir talimat göndererek kadınların üniversite eğitimini süresiz olarak yasakladı. Bu haber üzerine yerli yabancı tüm laikçi kafalar Taliban kafasını eleştirme adı altında İslam'a ve Müslümanlara karşı saldırıya başladılar. Zaten saldırıyorlardı da saldırılarını daha bir artırdılar. Afganistan'da İslam fıkhını uygulayan Taliban yönetiminin bu emri onlara İslam'a ve Müslümanlara saldırı ve hakaret için yeni bir gerekçe oluşturmuş oldu. Ben bu yayında Taliban yönetiminin kadınlara üniversite eğitimini yasaklayan kararını İslami ilkeler açısından incelemek istiyorum. Ayrıca Taliban yönetiminin kararını İslam'a ve Müslümanlara saldırı için gerekçe olarak kullanan, ileri süren laikçilerin ikiyüzlülüğüne işaret etmeyi de unutmayacağım. Medyatizma başlıyor. Afganistan Yüksek Öğretim Bakanı Nida Muhammed Nedim 20 Aralık'ta üniversitelere bir talimat göndererek kadınların üniversite eğitimlerinin önünü kesti. Talimatta bir sonraki duyuruya kadar kadınlara yönelik eğitimin askıya alındığını bildirdi. Yani tamamen yasaklama değil, geçici bir yasaklama var. Ama o geçici sürenin ne kadar süreceği belli değil. Yasağın ardından başkent Kabil'de kadın öğrenciler üniversite kampüslerine alınmadı. Öğrenciler alınmadıkları kampüslerin önlerinde gözyaşı dökerlerken Yüksek Öğretim Bakanı Nida Muhammed Nedim devlet televizyonuna çıkıp yasağın sebeplerini açıkladı. Açıkladığına göre sebepler şunlarmış. Kadın öğrencilerin İslami giyinme kurallarına uymaması. Sebebin biri bu. Bakan şunları söyledi. Çarşaf giymediler. Çoğunlukla kadınların düğünde giymiş oldukları kıyafetlerle okula geliyorlardı. Bir diğer sebep farklı cinsler arasında etkileşim olması. Yani farklı cinsiyetten öğrenciler birbirleriyle iletişim içinde olması yasak sebebiymiş. Üçüncü sebep yasak olmasına rağmen bazı üniversitelerde karma eğitimin devam etmesi. Kız öğrencilerin üniversite eğitimi için farklı vilayetlere gidip ailesi ya da herhangi bir mahremi olmadan orada yaşaması ve buradaki yurtlarda kalmasının uygun olmaması da yasağın başka bir sebebi. Ve bir diğer sebep şu, üniversitelerdeki bazı bölümlerde kız öğrencilerin eğitim almaması gerektiği.
Bu hususta bakan ziraat ve mühendislik gibi bazı bölümlerde kızların eğitim almasının İslami kurallara ve Afgan onuruna ters olduğunu iddia etti. Yani Taliban yönetimi bu 5 sebebi ileri sürerek kadın öğrencilerin üniversite eğitimlerini süresiz olarak yasakladı. Sonra Yüksek Öğrenim Bakanı şunları söyledi. Amacımız kızları eğitimden mahrum bırakmak değil, üniversitelerdeki sorunların çözülmesi için çalışmalar devam ediyor. Taliban yönetiminin öne sürdüğü gerekçelerin görünen anlamı şu. Eğer öğrenciler tesettür kurallarına uygun olarak giyinirlerse, karma eğitim olmadan eğitimin sürdürülebileceği bir ortam hazırlanırsa, farklı cinsler arasında iletişim kesilirse, seyahat ve konaklamada İslami hassasiyetler korunursa, kadın öğrenciler kendi cinsiyetlerine uygun branşlarda eğitim tercihleri belirlerse yasak kalkacak. Buradaki saçmalığı görüyor musunuz? Tamam. Elbette İslami bir yönetim İslami hassasiyetleri gözetmek için hassas olacak, dikkatli olacak. Ancak bunun yolu imha değil, ihya olmalı. Yani bir doktor mikroba kızarak hastalığı yok farz ederek tedavi yapamaz, öyle değil mi? Ya da parmak yaralanmışsa mesela kol kangren olur zannıyla kolu kesip atmak olur mu? Taliban yönetiminin yapması gereken eğitimde var olduğunu söylemiş olduğu sorunları öne sürerek eğitim hakkını kaldırmak olmamalıydı. Toplumun yarısını eğitim hakkından yoksun bırakmak olmamalıydı. Bunun savunulacak hiçbir gerekçesi olamaz. Mikroba kızınca hastayı öldürmezsin. Hastalığı tedavi eder, hastayı hayata kazandırmaya çalışırsın. Aynen onun gibi varsa bir problem eğitim hakkını yasaklamazsın. Problemi çözer, eğitim hakkını sürdürürsün. Bu arada Taliban yönetiminin eğitim hakkının yasaklanmasına dair gerekçelerinin ne kadarının gerekçe olduğuna da bakmak lazım. Evvela kurunun yanında yaşı yakmamak gerekiyor. Taliban'ın ileri sürdüğü sebepler herhalde tüm kadın öğrenciler için geçerli değildi. Herkes o problemleri üretmiyordu. Birileri problemli diye tüm öğrencilere üniversite eğitimini yasaklamak da neyin nesi? Böyle saçmalık olur mu? Mesela tesettür. Tesettür kurallarına uymamak bir yaptırım gerekçesi olabilir belki. Ancak kadın öğrencilerin hepsi mi tesettür kurallarını ihlal ediyor? Tesettüre uymayana geçici bir yaptırım uygularsın ama uyanların eğitim haklarını ellerinden almazsın. Uymayana da uyacağı şartları hazırlar, eğitimine devam etmesini sağlarsın. Mesela karma eğitim. Karma eğitim yapılmayan okullarda veya sınıflarda bu kurala uyulana kadar geçici önlemler alabilirsin. Ama bazı okulların bazı sınıflarında karma eğitim yapılıyor diye tüm üniversitelerde tüm kadınların eğitim almasını yasaklamazsın. Mesela farklı cinsler arasındaki etkileşim.
İslami adaba uygun olması şartıyla farklı cinsler arasındaki iletişim niçin yasaklansın? Resulullah zamanında kadınların cephe gerilerinde yaralı askerlerin bakımlarına ve tedavilerine yardım ettikleri rivayetleri çokça var. Mescitlerde kadınlar ve erkekler araya paravan konularak aynı imamın ardında namaz kılıyor, aynı hutbeyi dinliyor, hatta soru sorup görüş beyan edebiliyorlardı. Önemli olan iletişimi kesip yasaklamak değil, İslami kriterlere uygun çizgide tutmak. Sen İslam devleti isen bunu sağlamanın yolunu bulacaksın. Kızları okuldan atarak sorunu çözmüş olamazsın. Bir de kadın öğrencilerin hepsinde mi iletişim arızası var? Tümünü kapsayan yasak olur mu? Mesela seyahat ve konaklama. Tüm kadın öğrenciler ikamet etmiş olduğu adreslerden uzak yerlere seyahat ediyor değil herhalde. Yine tüm kadın öğrenciler konakladıkları yerlerde mahremiyet kurallarına uymayan bir hal içinde değil ya. Uymayanlar için kurallara uyabileceği şartları hazırlarsın, gereken imkanları sunarsın. Çünkü sen devletsin ve bunu yapmak senin vazifen. Ama bu arada uyanların eğitim haklarını da yasaklamazsın. Mesela eğitimin içeriği. Taliban yönetimi kadınların ziraat ve mühendislik gibi alanlarda eğitim almasını İslami bulmuyormuş. Hatta bu durum Afgan halkının onuruyla da bağdaşmıyormuş. Bir kadının mesela ziraat mühendisi olması, mimar olması, inşaat mühendisi veya makine mühendisi olması niçin, ne sebepten dolayı İslami olmasın? Bu niye İslam'a aykırı olsun ki? Veya bir kadının mühendis olması niçin Afgan toplumunun onurunu zedeliyoruz? Bu ciddi bir tartışma konusu, ancak diyelim ki hadi geçerli bir gerekçe. Öyle farz edelim yani. Peki tüm kadın öğrenciler mühendislik mi okuyor? Bazı kadınlar mühendis olmasın diye tüm kadınların üniversite eğitimini tümden yasaklamanın İslami bir gerekçesi olabilir mi? Elbette olamaz. Yani neresinden bakarsanız bakın, Taliban yönetiminin kadın öğrencilere üniversite eğitimini tümüyle böyle yasaklama olma kararı İslami bir karar olmadığı gibi Afgan toplumunun en az yarısını cehalete sürükleyen bir karar olması hasebiyle de büyük bir vebal. Tabii bu kararın öncesi de var. Taliban yönetimi birkaç ay önce de kız çocuklarının ortaokul eğitimi almasını yasaklamıştı. Yani üniversiteye girebilmek için ortaokuldan geçmek gerektiğine göre Taliban kafasının bu kararı üniversitelerde kadın öğrencilerin önünü daha baştan itibaren kesmek anlamına geliyor. Bu ise evinde Müslüman bir çocuk yetiştirecek olan kadını uzay çağında, nanoteknoloji çağında, siber çağda, bilimin ve fennin çok ilerlemiş olduğu bir çağda Müslüman olmayan kadınların karşısında bu dünya ortamında tamamen donanımsız bırakmak, cahil bırakmak anlamına geliyor.
Hani Yüksek Öğretim Bakanı kadın öğrencilerin bazı branşlarda okumasının Afgan onuruna ters olduğunu söylüyor ya, aslında Taliban bu kararıyla Afgan insanının onurunu yüceltmiş olmadı. Bilakis Afgan halkının yarısını cehalete, gelecek nesillerin yetiştirilmesini de şansa bırakarak tam tersine onurunu ayaklar altına aldı. Toplumu bugünüyle geleceğiyle topyekün karanlığa gömülmeye mahkum etmiş oldu. Burada dikkat çekici bir husus da şu. Afganistan Yüksek Öğretim Bakanı Nida Muhammed Nedim sosyal medya hesabından yapmış olduğu bir paylaşımda şöyle dedi. Kız çocuklarının eğitiminin yasaklanmasından dolayı bana kızıyorlar. Bu Resulullah'ın emriyken İslam kadınların eğitim görmesine izin vermiyor. Kadın erkeğin çiftliğidir ve ona eğitim değil erkeğin hizmeti farzdır. İşte bu söz az önceki kimi açılardan makul gibi görünen tüm gerekçelerin aslında arka plandaki karanlık zihniyetin üstünü örtmek için ileri sürülen uydurma gerekçeler olduğunu gösteriyor. Çünkü 1. Kadın erkeğin çiftliğidir ne demek? Resulullah Efendimiz sizin en hayırlınız, kadınlara karşı en hayırlı olanınızdır buyururken, kadını erkeğin çiftliği olarak tanımlayarak kadına mal muamelesi yapan bir anlayışın İslami olduğunu söyleyebilir miyiz? Bir de şu var. Allah Kur'an'da evli çiftler için zevç ve zevce tabirini kullanıyor. Bu kavramın lügat anlamına bakılırsa bir çift ayakkabının eşi anlamına geliyor. Bir çift ayakkabının her biri tek başına bir işe yaramazken bir arada olduklarında yol alınabiliyor. Bu benzetmeyle erkekle kadın bir çift ayakkabının iki eşi gibi. Biri olmadan diğeri bütünlük teşkil etmez. Yani biri birinin sahibi değildir. İkisi bir bütünün tamamlayanıdır. Taliban'ın bakanının bu yaklaşımını kabul etmek mümkün değil yani. 2. Kadına eğitim değil erkeğin hizmeti farzdır ne demek? Allah kadına da oku emrini veriyor. Ancak kadının erkeğe hizmet etmesi gibi bir farz İslam'ın hangi hükmünde var, nerede var, hiçbir yerde yok. Şimdi bu kafa yapısının İslami olduğunu mu söyleyeceğiz? 3. İslam kadınların eğitim görmesine izin vermiyor ne demek? Bu söz ya cehalet sebebiyle söylenebilir. Çünkü İslam kadınların eğitimine asla yasak getirmiyor. Ya da kasten söylenebilir. Burada ben cehalet olduğunu sanmıyorum. Kasıt var gibi duruyor. 4. Bir de kadınlara üniversite eğitimini yasaklama kararı alırken bunun Resulullah'ın emri olduğunu söylemekte ne oluyor? Resulullah'ın hangi kaynakta yer alan hangi emri böyle bir yasağa gerekçe olabiliyor? Böyle bir kaynak yok. Böyle bir rivayet yok. Tam tersi hükümler var. Bir yanlışlık yaptılar. Bunu da Resulullah'a mal etmeye kalkışıyorlar. Şimdi bu bilgiler ışığında şunu söyleyebiliriz.
Bazı İslami gerekçelerle geçici yasağı, o da sadece şartlara uymayanlar için, şartlar en kısa zamanda sağlanıp eğitim izni verilmesi şartıyla kısmen onaylayabiliriz. Ancak Taliban'ın bu kafasını onaylamamız mümkün değil. İstisnai durumların haricinde bu kafa İslam ile bağdaşmaz. Kadın düşmanlığı yapabilirsiniz. Bu sizin tiynetinizin bir ürünü olur ancak. Ama bu şahsi ve hiçbir gerekçesi olmayan düşmanlığa İslam'ı alet edemezsiniz. Kız çocuklarının okutulmasını, okula gönderilmesini, ilim ve bilim insanı olmasını yasaklayamazsınız. Kadınları hayatın pek çok alanından çekip evlerinde oturmaya, erkeğe köle yapmaya mahkum edemezsiniz. Bunu İslam adına hiç yapamazsınız. Kadını alınan, kullanılan, hizmetinden yararlanılan bir mal haline getiremezsiniz. Kadını hayat yolculuğunda erkeğe eş makamından indirip erkeğe hizmetçi konumuna sürükleyemezsiniz. Resulullah'ın İbn-i Mace'de rivayet edilen ilim talep etmek, öğrenmek her Müslümana farzdır hadisi şerifini hükümsüz bırakamazsınız. Allah'ın emir ve yasakları hem mümin erkekleredir hem de mümin kadınlaradır. Allah hem erkeklere hem de kadınlara yetenekler vermiştir ve bu yetenekleri kullanmak her iki cinsinde hakkıdır. Bunların kullanılmasını yasaklamak İslam'ın ve Resulullah'ın emri olamaz ve değildir de zaten. Çünkü Allahu Teala Müslümanın hayat kitabı Kur'an-ı Kerim'de insanlığa ilk olarak oku emrini verdi. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yarattı. Oku, Rabbin sonsuz kerem sahibidir. O insana kalemle yazı yazmayı ve bilmediğini öğretendir. Alak suresi işte bu yaratan Rabbinin adıyla oku emri. Kadın erkek ayırt etmeksizin doğrudan doğruya tüm insanlar için inmiş bir emirdir. Hayatın her alanında lazım olan her şeyi okumak hem erkeğin hem de kadının vazifesi ve hakkıdır. İslam kadın olsun erkek olsun İnsanların eğitilmesine engel çıkarmaz, bilakis önem verir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Allah erkeğe olduğu kadar kadına da akletmeyi, düşünmeyi, tefekkür etmeyi, aramayı, araştırmayı, soruşturmayı, keşfetmeyi, kalemi, kitabı, yazıyı öğütler, emreder. Hiç kimsenin de bu Kur'an'ı hakkı yasaklamaya hakkı ve yetkisi yoktur. Resulullah ise hanımların eğitimine çok büyük önem veriyordu. Öncelikle kendi eşlerinin talim ve terbiyesiyle ilgilendi. Kadının eğitimi nesillerin eğitimi için de çok önemli. Çünkü donanımlı kadınların yetiştirmiş olduğu evlatlar gelecek nesillerin daha güçlü ve bilgili olmasının ilk ve en önemli basamağıdır. Müslim ve Ebu Davud'un rivayetlerine göre hanım sahabiler karşılaştıkları problemlerin çözümü ve Akıllarına gelen soruların cevabını alabilmek için her zaman Resulullah'a başvurma imkanına sahipti. Nitekim Müslim'in rivayetinde Hazreti Ayşe şöyle diyor. Ensar kadınları ne iyi kadınlardır. Hayaları onları dini meseleleri derinlemesine öğrenmekten alıkoymamıştır. Görüyor musunuz? Dini hükümleri öğrenmek için en mahrem hususlarda bile soru sorabilmiş hanım sahabiler. Peki bugün mümine kadınları ilim öğrenmekten alıkoymanın nasıl bir dini gerekçesi olabilir? Bu insanları din adına dinden soğutmak olmaz mı? Kur'an'da Nahl suresi 56'dan 59'a kadar olan ayetlerde kız evlat ile erkek evlat arasında hiçbir değer farkının bulunmadığı ifade ediliyor. İsra suresinin 23'ten 25'e kadar olan ayetleriyle kadına anne olması itibariyle hiçbir medeniyette benzeri görülmeyen bir yücelik ve değer veriliyor. Feyzül Kadir'de yer alan bir rivayete göre Resulullah'ın cennet annelerin ayakları altındadır sözü Müslüman toplum tarafından bir toplumsal biçim olarak tasdik ediliyor. Yine Kur'an-ı Kerim'de kadın ile erkek arasında vahye muhataplık bakımından hiçbir ayrım yapılmıyor. Nitekim Bakara 187'de önce erkeğin yaratıldığı, daha sonra ve bizzat ondan veya aynı asıldan eşinin, kadının yaratıldığı ve tüm insanların bu çiftten türediği anlatılıyor. Sırf bu tasvir bile kadın erkek ayrımı olmadığını, asıl olanın insan olduğunu göstermeye yetiyor. Öyle ya, erkek ve kadın birbirlerinin hasmı değil, rakibi değil, bir bütünün parçaları olarak birbirlerini tamamlayıp bütünlüyor ise aralarında ayrım olur mu? Aralarındaki biyolojik ve fizyolojik farklar insan bütünlüğünün tamamlanması için gereken niteliklerdir. Yoksa birini diğerine üstün kılan bir farklılık değildir. Kur'an-ı Kerim'de Nisa 32'de buyruluyor ki Allah'ın sizi birbirinizden üstün kıldığı şeyleri başkasında olup sizde olmayanı bir eziklik duyarak arzulamayın. Erkeklere kendi kazandıklarından bir pay olduğu gibi kadınlara da kendi kazandıklarından bir pay vardır. Çalışarak Allah'ın lütfundan isteyin. Şüphesiz ki Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Yani kadın da Allah indinde kendi kazandığıyla muamele görecek. Kadını bu kazançlardan mahrum bırakma hakkını erkeğe kim verdi? İslam vermedi, o kesin. Çünkü ilke olarak insanların en değerlisi Hucurat 13. ayette beyan buyurulduğu üzere takvada en üstün olanıdır. Takvada daha üstün olan bir kadın, takvada daha zayıf olan bir erkekten üstündür. Kur'an-ı Kerim'de Bakara 187 ayetiyle farklı fizyolojik ve psikolojik yapıya sahip olan kadın ve erkekten biri diğerinden daha üstün veya ikisi birbirine eşit tutulmuyor.
Birbirinin tamamlayıcısı kabul ediliyor. İslam'da insanlık ve Allah'a kulluk bakımından kadınla erkek arasında bir fark yok yani. Temel hak ve sorumluluklar açısından da hem kadın hem de erkek aynı haklara ve aynı sorumluluklara sahip. Bazı ibadetler bakımından görülen farklılıklar birinin diğerine üstünlüğü veya zayıflığı anlamına gelmiyor. Bir insan olarak erkeğe hangi temel insani haklar tanımışsa kadınlara da aynı haklar tanımış İslam'da. Fethül Bari'de rivayet edilen bir hadisi şerife göre Peygamberimizin kadınlara yapmış olduğu vaaz konularından biri de geleceğin büyük kadınlara olan küçük kızların eğitimiyle alakalı. Allah Resulü kadınlara şöyle buyurmuştu. Bir kadının üç kızı olur da onları güzelce terbiye ederse bu üç kız onun için cehenneme karşı bir perde olur. Bu hadisten kadınların da kızlarına tebliğde bulunmaları ve onları güzelce terbiye etmeleri, eğitmeleri gerektiğini öğreniyoruz. Peki kadınlarımız cahil bırakılırsa kızlarını nasıl terbiye edecekler, nasıl eğitecekler? Resulullah'ın bu emrini nasıl yerine getirecekler? Kadınlar savaşlarda, geri hizmetlerde, yaralı askerlerin tedavi hizmetlerini yaparlardı. Kılıcı eline alıp savaşan kadınlar bile vardı. Uhud'da herkes bir yere sinmişken Resulullah'ın koruyuculuğunu bir kadın sahabe yapmıştı. Ümmü Umare. Resulullah nereye baksam Ümmü Umare'nin beni korumak için savaştığını görüyordum demiştir Resulullah. Yani Resulullah kadınların evine kapatmış olsaydı Ümmü Umare'nin ve daha pek çok kadının savaşlarda erkeklerle yan yana kılıç sallanması mümkün olur muydu? Taliban kafası bunu kabul etmezse nasıl Resulullah örnek almış olacak? O halde kadınları eğitim hakkından mahrum bırakmak İslami olmaz. Kız çocuklarını okutmamak bir hatadan da öte kimi zaman sosyal bir cinayet gibidir. Bugünün inanmış erkeklerine düşen vazife hanımlarına ve kızlarına öğrenme ve öğretme imkanlarını hazırlamaktır, yasaklamak değil. Taliban yönetimi bu kararında hata etmiştir ve en kısa zamanda hatasını düzeltmesi için dünya Müslümanlarının bu hususta müdahil olmaları gerekir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim laikçi ikiyüzlülük meselesine. Taliban yönetiminin kadınlara üniversite eğitimini yasaklamasını fırsat bilen laikçi kafalar bunu bahane ederek İslam'a ve Müslümanlara saldırmaya başladılar. İslam'ın ilkelliğinden, kadınların eğitim haklarını kısıtladığından falan söz ediyorlar. Oysa bu laikçi kafayla Taliban kafası aynı mahiyetin aksi uçtaki örneklerinden başka bir şey değil. Çünkü Taliban'ın kadınların eğitim hak ve özgürlüğünü engellediğini söyleyen laikçi kafalar daha yakın zamana kadar bu ülkede onlarca yıl boyunca nasıl da başörtüsü düşmanlığı yaptıklarını, başörtülerinden dolayı kadınların eğitim haklarını nasıl da ellerinden aldıklarını, onlara eğitim kurumlarını nasıl da yasakladıklarını unutmuş görünüyorlar. Ama biz unutmadık.
Bu ülkede başörtüsü sebebiyle tedavi edilmeyen hastalar oldu. Başörtüsü sebebiyle en temel insani haklarından mahrum bırakılan on binlerce kadın var. Bir kamusal alan saçmalığıyla başörtüsünü parklarda bile yasaklamaya kalkışanları gördük biz. Her gün gazete sayfalarından, televizyon ekranlarından nasıl da başörtüsü düşmanlığı yapıldığını, başı kapalı kızları üniversite kampüslerine almadıklarını unutmuş değiliz. Başörtülü kızların üzerine polislerin salındığını, savcıların davalar açtığını, baskınlar yaptığını, koca koca akademisyenlerin başörtülü kızlara üniversiteleri zindan ettiğini gördük. Binlerce başörtülü öğrenci üniversitelerinden atıldı. Başlarını açmak zorunda kalanlar oldu. Okullarını bırakmak zorunda olanlar oldu. Başörtüsü yasak diye hiç okula gitmeyenler oldu. Başını açtıracaklar diye babalar kızlarını okullara göndermedi. Şimdi bir tek şu görüntüye bakın ve karar verin.
Mesleğinizi uygularken ya da özel yaşamınızda bilimin kılavuzluğu dışında hiçbir kılavuz tanımayacağınıza da aynı şekilde inanıyorum.
Saygıdeğer konuklar, ben bu okulun öğrencisi oluyorum. Arkadaşlar, bir okul birincisi olduğum halde bu törene katılmama müsaade edilmedi. Bırakın. Bırak şunu. Kes sesini, konuşmaya hakkın yok. Tamam, Serpil. Serpil lütfen. Hayır, size yakışmıyor. Serpil size yakışmıyor.
Ve soruşturma açılacak. Gözünü yaşı dökmeye değmedi. Alın. Arkadaşlar. Hiçbir zaman yemin etmeyeceksiniz.
İşte bu ve benzeri görüntüler bu ülkede yaşandı. Çokça yaşandı. Laikçi kafa tüm bunları yaptı yani. Şimdi çıkmışlar Taliban kafasını eleştirip bundan İslam'a ve Müslümanlara saldırmak için malzeme devşirmeye çalışıyorlar. Taliban'ın tutumunu elbette kabul etmiyoruz. Ancak laikçi kafanın bu ikiyüzlü tutumunu hiç kabul etmiyoruz. Bir de resmi ağızların açıklamaları var. Evlere şenlik. Mesela Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Afganistan'da kız öğrencilere getirilen yasağa tepki göstererek dedi ki bu yasak İslami de değil, insani de. Gördünüz mü? Kızlara eğitim yasağı insani ve İslami değilmiş. Bunu söyleyen laik bir devletin Dışişleri Bakanı. Sanki bakanı olduğu devlet İslami imiş gibi. Sanki bakanı olduğu devletin anayasası, yasaları, kurumsal ve hukuksal yapısı, mali, iktisadi ve ticari sistemi, sosyal ve kültürel durumu, siyasi idari sistemi ve rejimi İslami imiş gibi Taliban'ın kararının İslami olmadığını söylüyor. Madem İslam'ı o kadar önemsiyorsunuz, madem alınan kararlar İslami olmalı, o halde devletin rejimini ve sistemini İslami hale getirmek için ne yaptınız? Yani biri bunu sorsa ne diyeceksiniz Sayın Bakan? İslam işlerine geldiğinde kullandıkları bir sosyal argüman, işlerine gelmediğinde ise hayatın tüm alanlarından sökülüp atılarak vicdanlara hapsedilen bir inanç biçimi olarak tanımlanıyor bu ülkede. Böyle bir devletin resmi kadrolarının çıkıp da neyin İslami olup neyin İslami olmadığını söylemeye hakları olamaz. İnsani olup olmadığı meselesine gelince, bakanı olduğunuz ülkede insani olmayan ne kadar da çok husus var, bunları da soran olsa ne dersiniz Sayın Bakan? Şimdilik sadece bu kadarını söyleyip bu bahsi kapatıyorum. Bir yayının daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yayını beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.